Biraz trafik var. Ben de canım sıkıldı. Sizlerin de gerçekten hayatını değiştirebilecek bir hayat felsefesi edinebileceğiniz bir hikaye anlatmak istiyorum. Tabi burada genç kardeşlerimiz var. Belki ileride bu hikayeden feyz alıp farklı yerlere gelebilirler. O yüzden anlatıyorum. Bir gün bir tane adam yolda yürüyormuş. İşte bir tane tarladan geçerken gül görmüş. Demiş, gül kardeş, senin neden dikenlerin var? Gül de demiş ki işte kimse dokunamasın bana, işte kimse zarar veremesin. Zarar vermeye kalkarsa dikenlerim eline batsın, kanasın falan filan, işte böyle boş muhabbetler işte. Ondan sonra dayı da demiş tamam uzatma ama. Sonra devam etmiş yoluna. Ondan sonra gitmiş gitmiş bir tane papatya görmüş. Demiş papatya kardeş, geçen de bir gül gördüm. Dikenleri var işte, artist artist konuşuyor falan filan. Senin neden dikenlerin yok demiş. Papatya da demiş sana ne amına koyayım, her boku da sorgulamayın ya. Allah öyle yaratmış demiş. Bu hikayede böyle arkadaşlar.